Meç tarafına doğru gideceğiz ve gördüğünüz gibi bulunduğumuz bölge şurada Frutigen 16 dakika uzaklıkta 11 kilometre.
I don't know what it means, but there's a smile upon your face. And I see something shimmering in your eyes. And they say if you wanna glimpse the future, you need space. And
Yapacağımız olan aktivitenin konumuna geldik. O konumun tam adresini açıklamalar kısmına bırakacağım. Böylelikle boşuna aramanıza gerek kalmaz. Tepeye vardığınızda, yani bu konuma vardığınızda saatlerimiz şu an kaç gösteriyor abi? Şöyle 12'yi gösteriyor. İlk büyük park alanı tamamen dolmuş. Fakat ikinci bir park alanı daha var. Sizi zaten yönlendiriyorlar. Aracınızı oraya bırakıyorsunuz. İnanın gerçekten dolu. Bu arada sanırım saat 7-8 gibi açılıyor burası. Tam saatini bilmiyorum ama saat 4 veya 5'e kadarmış. Biz kızak yapacağız. Şimdi biletlerimizi almaya gidelim. Bunun fiyatlarını da göstereyim.
when you look at me this way, I find it hard to.
Biz burada kızak aktivitesi yapacağız. Giriş biletlerini hemen şu üstte alabiliyorsunuz. Buradan kızak veya herhangi bir farklı bir aktivite yapacaksanız bunları burada kiralayabiliyorsunuz. Kızak aktivitesinin biletlerini aldım. 2 yetişkin, 2 çocuk toplam 110 frank tuttu ve bu 4 saat için geçerli. Şöyle burada yazıyor toplam şöyle 2 yetişkin 78 frank ve 2 çocuk toplam 32 frank tuttu. Biletimizi şuraya tutuyoruz. Bir tane kızakımız var. Yukarı doğru çıkacağız. Yalnız baya baya büyükmüş teleferik.
So the days became weeks, it felt just like the night before.
Vallahi nasıl kayıyorum görüyor musun?
You were slowly fading in my mind. When you were some of the best of things to find. Would you follow me to wonders if you
Hemen şurada arkadaşlar hemen tuvalet, restoran da bulunuyor. 3,5 kilometrelik pisti de ben göstereyim. Hakikaten burada arkadaşların hepsi o pistten şimdi aşağı doğru kayacaklar.
Şuraya saatlerini de koymuşlar. En son pistten inme saati 4.30.
Mit mir drauf. Mit mir erzeugt ihr gar nichts da drauf.
<laughs> Ve o pist arkadaşlar buradan başlıyor. Hepsi gidiyor bakalım. Aşağıda görüşürüz. Şu an bir tane kızak ile inen var. Aynen bakın abi ya, ufacık çocuk. Vallahi iyi cesaret. Ben yapmam abi. Ama nasıl durdu öyle? Bol bol aktiviteli olan bir yer. Aynı geldiğimiz teleferik ile geri ineceğiz şimdi. Arkadaşlar bir öyle bilmiyorum gözüküyor ama bakın <laughs> az önceki göstermiş olduğum pist aslında şuradan inenleri görüyoruz. Arkadaşlar yukarıdan <laughs> bahsetmiş olduğum pistin sonu burada bitiyor. Tam 3,5 kilometre ve şuradaki teleferik kullanarak tekrardan tepeye çıkabiliyorsunuz. Kızaklar arkadaşlar. Şurada şapkamı düzelteyim. İki yetişkin kazağı ve bir tane çocuklar için aldık. Toplam 24 frank tuttu. Bence yani 4 kişi gelecek olursanız ve çocuklarınızla gelecek olursanız bir tane kızak alın yeter. Fakat profesyonel <laughs> kayabiliyorsanız kızak ile arkadaşlar tabi o zaman kendinize bir tane almanız gerekiyor. Ve o <laughs> 3,5 kilometrelik pisti kullanarak bence baya baya keyifli de gözüküyordu. Bölgede daha farklı yerler biliyorsanız, abi şurası da iyi, abi burası da iyi diye yerler biliyorsanız yorum olarak ekleyin arkadaşlar. Hep beraber yeni bilgiler edinmiş oluruz.
You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon and said I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Yes. Now we go on and on with this poor love song.
Bugün yine farklı bir aktivite daha yapacağız. Tercih yapmak zorunda kaldık. Aktivite seçimi çok önemli. Çünkü <laughs> inanılmaz pahalı. O yüzden ne yapıp yapmak istemediğinizi önceden aslında planlamanız gerekiyor. Şimdi birkaç yer arasında aslında gidip geldik. Örneğin mesela Grindelwald gibi, Lauterbrunnen gibi. Aslında şu an zaten bulunduğumuz konum Lauterbrunnen'a çok çok yakın. Aşağı yukarı 6-7 dakikalık bir uzaklıktayız Lauterbrunnen'de. Grindelwald da listemizin arasındaydı. Fakat Mayıs ayında biz buraya geldiğimizde Grindelwald'a gitmiştik zaten. O yüzden tekrar Grindelwald'ın yani tepesine Jungfrau'ya çıkmak mantıksız geldi. Tamam, kış manzarası ayrı olabilir ama oraya vereceğimiz teleferik parasını farklı bir yere harcayalım istedik. Bu arada Grindelwald demişken Grindelwald hakkından da şöyle bir iki bilgi aktarayım. Orada birkaç farklı farklı teleferik hatları var. Örneğin Jungfrau, yani aslında Avrupa'nın en tepesine çıkmak istiyorsanız biz 4 kişiye Mayıs ayında 190 frank ödemiştik. Bilginiz olsun. Ama çok güzel bir manzarası var oranın. Taraflara gelirseniz mutlaka gitmenizi öneririm.
Şimdi bulunduğumuz noktayı da hemen şöyle göstereceğim. Hatta şurada yazıyor Schilthorn isminde. Zaten bakın abi burada yazıyor ve şuradan teleferiği kullanarak çıkacağız bakalım. Şurada da yazıyor bakın Schilthorn Mürren. Yani konum tam olarak burası. Şimdi arkadaşlar buranın farklı farklı hatları var. Bir teleferik hattı kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra iki teleferik hattı kullanabiliyorsunuz. Ve bir de en tepesi var. Yani aslında 3 farklı bilet satılıyor burada. İlk hat aşağı yukarı 23 frank civarı. İkinci hat aşağı yukarı 60 frank civarı. Fakat en tepeye çıkmak istiyorsanız 100 frank civarı. Biraz sonra bu teleferiği kullanarak ilk hatta çıkacağız. Şuradayız. Bulunduğumuz konumdan ilk olarak Mürren'e doğru gideceğiz. Ve daha sonra ikinci konum olarak şuraya geçeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bir bilet daha var aslında. O da Schilthorn isminde. Fakat biz oraya kadar almadık. Biz şuraya kadar çıkıp yani aslında Schilthorn değil de onun bir önceki durağında ineceğiz. Şurada da yazıyor zaten. Gimmelwald Mürren hattı ilk teleferik hattı olmuş oluyor. Yetişkin başı 68 frank. Ve çocuklar ise arkadaşlar 34 frank. Fiyatları bu şekilde. Teleferik toplam 100 kişi alıyormuş. Yani toplam 8000 kilo <laughs> yazıyor. Şu an Gimmelwald'dayız. Tam o ne be? 1367 metrelik bir yükseklikteyiz. Bir tane arkadaşımız yürüyor. Burada da yazıyor bakın arkadaşlar. İlk durağımıza geldik aslında Stechelberg Mürren. Buradan devam edeceğiz.
Heart filled with worry.
Ve konuma geldik. Birlikteyiz. Tam 2677 metre.
So many years, too many tears, so many things.
En tepeye çıkmak istiyorsanız şurada da yazıyor Schilthorn. Oraya da buradan gidebiliyorsunuz. Burada tekrardan yazıyor. 2677 metrelik. <laughs> Umarım ödediğiniz paraya da değer. Burada da şöyle gördüğünüz gibi farklı farklı aktiviteler de var. Böyle bir tane abimiz aldı başını gitti aşağı doğru. Restoran da var. Restoranların fiyatları inanılmaz şekilde uçuk. Örneğin şurada bir tane kahve 4,5 frank, espresso 4,5 frank, bir kola 6 frank. Şöyle pizzalara bakalım mesela. Bir tane pizza 21 frank. Pastalar var. Örneğin bolognese 23 frank. Arkadaşlar <laughs> bir tane Red Bull 6 frank. Fiyatları böyle yani. Bu arada aşağıda kar yağmıyordu. Kar yağışı da var burada. Ve şöyle bir manzara karşımıza çıktı.
Out of the dark night, it all seems so harmless.
Bulutlardan artık hiçbir şey gözükmüyor ya. Tamamen bulutların içindeyiz şu an. Şuralara aslında isimlerini ve yüksekliklerini de koymuşlar. Örneğin Eiger 3970 metre. Şuradan <laughs> 4099 metre. Ve aslında en yüksek dağ Jungfrau 4158 metre yüksekliğe sahipmiş.
A silver light. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning
Devam edelim. <laughs> Şöyle yer tamamen gözüküyor.
light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can.
Fotoğraf çekinme noktası varmış. <laughs> Bulutlar tamamen kapattı. Hiçbir şekilde gözükmüyor.
Don't you wait, don't you wait
Oha lan. Oo. Bizim ufak oğlan korktu. Biz az daha devam edip ve hatta şimdi şurada bir tane oğlan deniyor. Buraya cesaret edenleri alabiliriz. Şöyle tutunmalı. Bir ip üstünden karşıya geçebiliyorsun. Az bulutlar şuradan çekilince <laughs> dağların uçları gözüktü. Buraya da aslında cam yapmışlar ama tüm buz tuttuğu için ve hala devam ediyor. Bayağı uzunmuş. Böyle kayaların etrafında yürüyorsun.
Alan daha yapmışlar. Buradan karşıya doğru pas geçelim. Metre koymuşlar. O metrede ne kadar yükseklikte olduğumuzu gösteriyor. Abi içeri kar yağıyor. İnsan şu camı kapat. Mı dersin? Bildiğin mikrop yuvası. Selam abi. Ne bakıyorsun orada? Koşa koşa çıkıyorlar. Sanki aynen bir tane daha bineceğiz. Bu son. Abi şurada tekrardan ağzımızı suratımızı kapatalım. Ve böylelikle bir güzel aktivitenin daha sonuna gelmiş olduk. Zaten kardan hava iyicene kapandı. Sizin farklı gitmiş olduğunuz yerler varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Böylelikle yeni yerleri hep beraber keşfetmiş oluruz. Diyelim arkadaşlar Brienz etrafında bir ev tuttunuz veya işte bizim gibi Frutigen tarafında bir yerde konakladığınız zaman ve evinizde bir eksik varsa veya burada yemek, yani dışarıda yemek istediğiniz zaman Interlaken'ı tercih edebilirsiniz. Dönercisi bile var yani. Bir tane hediyelik eşya satan mağaza var. Açık. İnek çamı <laughs> 15 frankmış. Mesela onun bir büyüğü var burada. 34 frank. Bir tane magnetin fiyatına bakalım. 6.90 frank. İsviçre çikolataları. Ne kadarmış abi? 10 frank. Orta boy var. 7.90 frank. Şunlar baya güzelmiş. Mesela şu 125 frank. Abi şu da çok güzelmiş. 289 frank. Daha büyüğü var. 475 frank. Fiyatlar bu şekilde. Şurada hemen Coop var. Coop alışveriş mağazası. Migros da çok burada. Dönercinin önünden geçerken fiyatını da göstereyim. Mesela şurada ne yazıyor? Kebap combo menü. Aynen, örneğin şöyle ekmek arası tavuk, Fanta 13.90 frank. Şöyle bir tane restoranın önündeyiz tam. Tavuklu bir menü var şurada. 19.90 yazıyor. Abi bunlar domuz falan. Bunlara geçerim. Şurada schnitzel var. 24.90 fiyatı. Son günümüz. Evden çıkış yapacağız. Hem şöyle etrafı da göstereyim. Gerçekten çok yakın bir bölge. Örneğin Interlaken'a yarım saat mesafede, Lauterbrunnen'e 40 dakika mesafede. Sadece Grindelwald'a az biraz uzak düşüyor. 50 dakika, 1 saatlik bir uzaklıkta. Akşam burası böyle tamamen sis içindeydi. <laughs> Her balkona çıktığımda şu karşıdaki dağlar bir gözüküyordu bir gözükmüyor. Ev var. Abi resmen <laughs> tam tepesine oturtmuşlar evi. Ve hatta şuralarda az sis çökmeye başlamış. Abi inanılmaz ama gerçekten gerçekten çok güzel yerler ya. Suların hepsi içme suyu. Ya ama çok soğuktur abi bu. Vallahi buz gibi. Gerçekten soğuk. Örneğin mesela Frutigen'den yürüme mesafesi 45 dakika diyor. Aynen biz şu an Frutigen'in köyündeyiz tabii ki. Yani Frutigen kendi merkezinde değiliz. Belki güzel bir manzara yakalarız.
Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope.
Better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer.
Ev böyle bu şekilde ve her katta iki daire var. Biz ikinci kattayız. Evin konumu çok güzel. Harika bir yer. Zaten görüyorsunuz ha, acayip eski bir bina. Baya baya eski bir bina. Sanırım 1930'ların binası. Böyle çok güzel bir resim koymuşlar. Frutigen 1942'nin resmi. Ufak bir mutfağımız, elektrikli aygazımız, bulaşık makinemiz var. Her şey mevcut. Çekmeceler dolu dolu. Bu ev gençler 4 veya 5 kişilikti. Ona göre de buraya kap, tencere, bardak falan filan koymuşlar. Şöyle su kaynatıcımız da var. Yalnız arkadaşlar burada <laughs> en önemli bilgi, İsviçre'de de prizler şu tuhaf prizlerden, bilginiz olsun. Manzara bu şekilde yani. Şöminemiz de var. Sonra şöyle balkonumuz, sandalyeleri, masası, efsane manzara. Bu manzarayı ben hiçbir şeye değişmem. Tipi G. Buraya da böyle farklı farklı oyunlar koymuşlar. Ev aslında dolu dolu. Turist vergisi de var. 3 geceliğine aşağı yukarı 50 frank bırakmak zorunda kaldım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız videonun öne çıkmasını sağlar. Ona da çok sevinirim. Abone değilseniz olabilirsiniz. Sevinirim olursanız. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki bölümde görüşürüz.